Evet, selamun aleyküm Futbolun habercisi 1905 dostları. Yeni bir canlı yayınıma daha hoş geldiniz. Sizleri bekleyelim arkadaşlar. Yine bir Futbolun habercisi 1905 canlı yayınıyla beraber sizlerin karşınızdayım arkadaşlar. Sohbet yayınındayız. Canlı yayınıyla beraber sizler. Evet, yayını da bir kontrol ediyorum arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlar varsa hemen bir beğenilerinizi bırakalım arkadaşlar, beğenilerimizi. Kanalımıza da abone değilseniz abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bu akşam kapak fotoğrafımda da gördüğünüz gibi bugün Türkiye Karadağ mücadelesi var ve sol tarafta Osimhen'in resmi ve altta Galatasaray gündemi. Galatasaray'ı da konuşacağız arkadaşlar. Milli ara dönüşü Osimhen sahada olacak mı? Hemen ilk 11 başlayacak mı milli ara sonrasındaki mücadelede? Bunları konuşacağız arkadaşlar. Öncelikle sizin yayınıma gelmenizi bekleyelim arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlarımız varsa hoş geldiniz diyelim arkadaşlar. Sefa geldiniz. Evet, yeni gelen arkadaşlarımız varsa hoş geldiniz arkadaşlar. Yazılarınız varsa şimdi okuyacağım arkadaşlar. Henüz daha giriş yapmadım mesaj yerine. Evet. Evet, şu anda henüz sohbet kısmını yıkalım arkadaşlar. Sohbet yayınındayız. Futbolun habercisi 1905 sohbet yayınıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, yayınıma katılalım arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlar, sesimde bir sıkıntı yok inşallah. Evet, yeni gelen arkadaşlarımızı bekliyoruz canlı yayınıma arkadaşlar. İnşallah birileri canlı yayınıma katılır arkadaşlar. Evet, sohbet yayınındayız arkadaşlar. Futbolun habercisi 1905 sohbet yayınındayız. Türkiye Karadağ mücadelesi bu akşam saat 21.45'te başlayacak sevgili arkadaşlar. O mücadele öncesinde kısa bir yayın yapmak istedim sizlerle birlikte sevgili arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlarımız varsa kanalıma da abone olabilirler. Beğenilerini de bırakabilirler arkadaşlar. Yayına gelir gelmez bir beğeni bırakalım arkadaşlar. Güzel bir şekilde yayına başlayalım arkadaşlar. Sizlerin desteğinizle kanalıma da abone değilseniz rica ediyorum. Kanalıma da abone olursanız mutlu olurum arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlara hoş geldiniz diyelim arkadaşlar. Sefa geldiniz diyelim arkadaşlar.
Evet, 4 kişiyiz canlı yayında. Yeni gelen arkadaşlar bir beğeni bırakabilir miyiz? Kanalıma da abone olursanız mutlu olurum arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlar sohbet kısmından burada olduğunuzu belirten yorumlarınızı da yazarsanız mutlu olurum arkadaşlar sohbet kısmına aynı zamanda. Evet. Sesim de geliyor arkadaşlar şu anda. Yayın 4 kişi gözüküyor. Sohbet kısmından yorumlarımızı yazalım arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlarımız. Evet. Evet, yeni gelen arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz, sefa geldiniz arkadaşlar. Evet, şöyle bağlanıyorum. Evet arkadaşlar, beğenilerimizi bırakalım. Yazılarınızı şimdi okuyacağım arkadaşlar. Az önce bakamamıştım. Türkiye Karadağ maçı ile ilgili kıymetli skor tahminlerinizi de yazabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Keşif gelmiş, keşif notları, ben geldim demiş, selamlar demiş. Aleyküm selam keşif notları. Hoş geldin. Yayının ilk beğenisini sen bırakırsan mutlu olurum. Keşif notları. Yeni gelen arkadaşlara da sesleniyorum. Bir beğeni bırakıp kanalıma da abone değilseniz abone olursanız mutlu olurum arkadaşlar. Türkiye Karadağ maçı ile ilgili skorlarınızı da yazarsanız mutlu olurum. Osimhen ilk 11'de başlayacak sevgili arkadaşlar. Galatasaray'da milli ara sonrasında Icardi yedek kulübesine, Osimhen ilk 11'e. Galatasaray'ın çift forvet oynamasını istemiyorum ve oynamayacağını da düşünüyorum arkadaşlar. İnşallah da öyle olur. Okan Buruk bir çılgınlığa girip de bizim başımızı yakmaz diyeyim arkadaşlar. Evet, yeni gelen arkadaşlar sohbet kısmından yorumlarımızı yazalım arkadaşlar, rica ediyorum. Evet, yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz yayınıma tekrardan. Yeni gelen arkadaşlar varsa yorumlarımızı yazalım arkadaşlar. Yayınıma bir beğeni bırakıp kanalıma da abone değilseniz abone olursanız mutlu olurum arkadaşlar. Buyur de keşif notları, ne diyeceksin kardeşim? Sen de tekrardan hoş geldin bu arada. Evet, yeni gelen arkadaşlar varsa da onlara da hoş geldiniz diyelim arkadaşlar. Sefa geldiniz diyelim. Gündem Galatasaray'ı biliyor musunuz? Orada Metin Hoca var. Aynen biliyorum keşif notları. Her zaman her akşam yayınına gidiyorum Gündem Galatasaray Metin abinin kanalına arkadaşlar. Burada olan arkadaşlar, beni duyan arkadaşlar da o akşam yayınları yapıyor çoğunlukla. Saat büyük ihtimal Türkiye maçından önce değil de Türkiye maçının sonlarına doğru, yani saat 11, 10.30.
Buçukta falan yayında olabilir Metin abi sevgili arkadaşlar. Gündem Galatasaray kanalına da destek verebilirsiniz arkadaşlar. Osmaniyeli 80 Metin'i ben de biliyorum demiş. Evet, sen de hoş geldin Osmaniyeli 80. Sen de yayınıma bir beğeni bırakıp kanalıma da abone değilsen abone olursan mutlu olurum kardeşim. Sen de hoş geldin, sefa getirdin. Hayırlı cumalar arkadaşlar hepinize. Hayırlı cumalarınız olsun. Hepiniz hoş geldiniz. Tabi gittiğim zaman Yağız'ın selamı var dersin. Tamam derim kardeşim, Yağız'ın selamı var derim tabii ki. Hoş buldum demiş. Tekrardan hoş geldin. Yeni gelen arkadaşlarımız varsa onlar da hoş geldiniz diyelim. Beğenirim tabii ki kardeşim demiş. Çok teşekkür ederim. Kanalıma da abone değilsen abone olursan mutlu olurum. Osmaniyeli 80 kardeşim. Evet, yeni gelen arkadaşlar hepinizin cuması mübarek olsun. Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Türkiye Karadağ mücadelesi kaç kaç biter sizce arkadaşlar? Skor tahminleriniz varsa skor tahminlerinizi de yazabilirsiniz arkadaşlar. Mutlu olurum. Tabii ki demiş. Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlar varsa da hoş geldiniz diyelim arkadaşlar. Bakalım bu akşam Türkiye Karadağ mücadelesi ne olacak? Galatasaray'da Osimhen'in ilk 11'e dönmesini bekliyorum. Türkiye 3-1 demiş. Evet, inşallah Türkiye 3-1 kazanacaktır. Senin dediğin gibi olacaktır kardeşim. HCR2 Haçker 12 sağ beğeni attım dur demiş. Aleykümselam, hoş geldin Haçker kardeşim. Ben seni hatırlıyorum sanki. Bir yazar mısın? Gerçek adını hatta söylemiştim bana, unuttum kardeşim. Sen de yeniden hoş geldin Haçker kardeşim. Evet. Osmaniyeli 80 Metin'in ismini duyunca geldiğim o kanala ben de gidiyorum. Severim Metin'i. Evet, Metin abimiz çok iyi bir abimizdir. Onu biz de severiz. Evet, aynen Mert. Mert kardeşim, hatırladım. Evet Mert, tanıdım Mert seni. Tabii ki tanıdım. Osmaniyeli sen de Yağız'ın selamı var der misin Metin Hoca'ya? Derim kardeşim, tabii ki selamınızı söylerim arkadaşlar. Siz de bu arada Metin abimi biliyorsunuz. Siz de onun yayına gelebilirsiniz arkadaşlar. Müsait Olursanız tabii ki her zaman. Onu da söyleyeyim. Sağ ol demiş, rica ederim Osman Mert kardeşim. Evet. Derim tabii ki demiş. Abi ses gidip geliyor demiş. İyi yayınlar, Allah'a emanet. Bana müsaade. Müsaade senindir Osman Yeni 80 kardeşim. Allah'a emanet ol. Görüşmek üzere. Ben de bir sesi kontrol edeyim. Bir dakika, sesi ben de kontrol edeyim. Evet, yeni gelen arkadaşlar varsa sizlere de hoş geldiniz diyelim arkadaşlar. Rica ederim Osman 780 kardeşim. İstediğin zaman sen de yayınıma gelebilirsin. Arkadaşlar sesimi duyuyor musunuz? Sesimi duyuyor mu? Burada olan arkadaşlar sesimi duyuyor musunuz? Evet, yeni gelen arkadaşlar varsa da onlara da tekrardan hoş geldiniz, sefa geldiniz diyelim arkadaşlar. Evet. Galatasaray'da Osimhen dönüyor arkadaşlar. Mutluyum arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlarımız varsa tekrardan hoş geldiniz, sefa geldiniz sevgili arkadaşlar. Keşif notları. Kral bir şeye ihtiyaç olursa ben buradayım. Bana söylemen yeterli. Çok teşekkür ederim kardeşim benim. Keşif notları. Sen de bir ihtiyacın olursa bana söyle. Teşekkür ederim kardeşim benim. Sen de bol bol yayınıma zaman buldukça tabii ki gelebilirsin. Bu arada okuyor musun kardeşim yoksa yaşın büyük mü? Onu da söyleyebilirsin. Mert demiş ki evet ama pıt pıt diye ses geliyor. Ha, cızırtı. Cızırtı mı oluyor? Ses geliyor diyor ama cızırtılı geliyor diyor herhalde Mert. Keşif notları. Evet, son sınıf lise okuyorum demiş. Evet, 12. sınıfa gidiyor keşif notları.
Evet arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz tekrardan? Yeni gelen arkadaşlarımız varsa da sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlar kanala da uzun süredir video atmıyorum. Kanala da video atmıyorum arkadaşlar. Milli ara olunca boşluğa düşüyorum arkadaşlar. Milli arada maç yoğunluğu olmuyor biliyorsunuz. O yüzden iyiyiz demiş. Ben de iyiyim arkadaşlar yani. İşte hafta sonu geldi yine. Ben de okullar tatil oldu. Allah şükürler olsun keşif notları kardeşim. İyiyiz, ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Buyur söyle kardeşim. Mert. Mert söyle buyur. Sorunu sor. Aynen, Türkiye'nin akşam Karadağ ile oynayacağı maç var Mert kardeşim. Ona çeyrek kala başlayacak bu mücadele. Sanıyorum ki TV8 ya da TV8.5'tan getirirler ekrana. Çünkü TRT ya da TRT 1'de veriyorlar mı tam bilmiyorum. Vermiyorlar diye biliyorum. Büyük TV8'de verecekler bence kardeşim. Doğa, sen de maçı izlemek istersen sana da bir önerim olsun. İnşallah 3-1 olur. İnşallah kardeşim. İnşallah 1-0 da olsa, nasıl hangi skor olursa olsun biz 3 puanı alalım yeter her zaman Mert. Oyun diyoruz, şu diyoruz, bu diyoruz, oyun iyi kötü diyoruz. Bunlar boş iş. İşin sonunda sen kazanıyorsan her zaman her şey iyidir. Mert. Evet arkadaşlar, ben de yayını yavaş yavaş kapatayım arkadaşlar. Bir de yaklaşık 15-20 yarım saat sonra falan da Türkiye maçı ile ilgili milli takımımızın sahaya çıkabileceği ilk 11'i sizlere açıklayabilirim arkadaşlar. Milli takımımızın çıkmasını beklediğim ilk 11'i sizlere sayayım arkadaşlar. Abi 19'da işe gideceğim demiş. Kaç yaşındasın sen Mert kardeşim? Belki kardeşim diyorum ama belki de benden büyüksün.
Ha, 23 yaşındasın. Tamam. Tamam, o zaman sana Mert abi diyeyim ben. Mert abi. Evet. Yayını kapatıyorum arkadaşlar. Mert abi kendine iyi bak. Yeni gelen arkadaşlar kendinize iyi bakın. Sonraki yayınlarda görüşmek üzere. Milli takımın 11'ini sizlere verdiğim bir shorts videosu da atmayı planlıyorum arkadaşlar. Biraz sonra o video da gelebilir. Kendinize iyi bakın diyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Mutlu kalın arkadaşlar.